Farklı şekillerdeki mağaraları ve antik çağ kalıntılarıyla dikkat çekiyor. 12 bin yıllık geçmişiyle insanlık tarihine ışık tutan eserleri barındırıyor. Çayönü Höyüğü ve Hilar mağaraları Diyarbakır'ın önemli turistik noktalarından biri.
Burası Diyarbakır'ın Ergani ilçesine 7 kilometre uzaklıktaki Çayönü ve Hilar mağaraları. Geçmişi binlerce yıla dayanan bu iki tarihi mekan ziyaretçilerini bekliyor.
Ergani ilçesine bağlı Sesverenpınar köyünde bulunan Çayönü ve Hilar mağaraları birinci derece arkeolojik ve doğal sit alanı. Bölgede 1964'te başlayan ve hala devam eden arkeolojik kazılar sırasında Cilalı Taş Devri'ne ait önemli bulgulara rastlandı. Buğday ve mercimek gibi bitkilerin ilk olarak bölgede ekildiği, koyun ve keçilerin bölgede evcilleştirildiğini gösteren kalıntılara ulaşıldı.
En son tarih derslerinde görmüştük Hira mağaralarını. Şimdi canlı olarak gördüm. Hani bazı yerleri okumasıyla gezip görmesi farklı oluyor. Geldik, gezdik, görüyoruz. Gayet güzel görünüyor.
Ama buranın tarihi 12 bin yıl. Tarımın ilk geçtiği yer, bütün evcil hayvanların burada evcilleştiği bir ortam. Buğdayın bulunup burada evcilleştirdiği bir ortam. Yani birçok şeylerin ilki diyebiliriz.
Kazıların devam ettiği bölge ziyaretçilerini büyülüyor.